Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram tatilimizin ilk günü. Biz Ören sahile geldik. Karavanımızı buraya getirdik. Birazdan getirdiğimiz yeri gösteririm size. Şimdi buradan denize gireceğiz. Ben stand-up paddle'ımı getirmiştim. Denizden uzak kalamıyoruz diye. Bakın şurada bir tane nauta var. Galiba uzaktan okuduğum kadarıyla Yasemin Hanımların teknesi. Onu görüyoruz. Nautalar her yerde. <laughs> Çok güzel. Uzaktan da güzel gözüküyormuş gerçekten. Şöyle güzel bir sahil burası. Çok seviyoruz. Bakın şurada Ören Marina var. Ören Marina'nın yeri de konumu da çok güzel. Doğayla iç içe, dağların arasında. Ne kadar güzel bir konumu var. Biraz önce stand-up paddle yaptım arkadaşlar ama rüzgar o kadar fazlaydı ki beni bayağı açıklara doğru atıyordu. Korktum, geri döndüm. Şimdi Gökhan gitti. Şurada ileride, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada mavi. O yapıyor. O da <laughs> yarım saattir dönmeye çalışıyor. Uzaktan görüyorum onu. Ay. <laughs> Su çok mutlu. Oradan gelmeye çalışıyor hala. Evet, Yasemin Hanımların teknesiymiş şuradaki nauta. Geçerken onlara da selam verdim. Ay. <laughs> Gökhan hala dönmeye çalışıyor. Rüzgarda çok zor bu işler. Günaydın arkadaşlar. Bakın sırf yeşillikler içinde ve burada bir kümes var. Sabah horoz sesleriyle uyandık. Çok tatlılar. Şöyle onları birazdan yakından da çekerim. Size şimdi şöyle kahvaltımızı hazırlıyorum. Şöyle şurada dışarıdan manzaramızı da göstereyim. Bakın şu güzelliğe. Ne kadar güzel. Dağ manzaralı. Hemen şuradan dümdüz gidince de bir 200 metre sonra deniz var. Ve çok güzel bir deniz. Burada da <laughs> bizim değil ama bizimle ilgili <laughs> çok güzel bir bot var. Evet. Herkesin değişik tarzları oluyor. Gökhan normal domates, peynir öyle kahvaltı yapmayı seviyor. İşte yumurta vesaire. Ben bitkisel beslendiğim için ben yulaf lapası yapıyorum yine, badem sütü, yulaf ezmesi. Şimdi ona fıstık ezmesi ve şuradan birkaç kuru yemiş ve muz koyacağım. Kız da önce meyve sonra haşlanmış yumurta, ekmek öyle şeyleri seviyor.
O yüzden 3 çeşit yemek hazırlamak zorunda kalıyorum böyle bir ortamda. Ama karavan tekneye göre çok daha konforlu yemek yapmak için, yaşamak için. O yüzden ben şu an <laughs> bayağı kendimi inanılmaz konforlu hissediyorum. Daha küçük alanda yaşadığımız için bu bize harika geldi. Günaydın. Ne yapıyorsunuz? Çok güzelsiniz siz ya. Günaydın hepinize. Oo, burada babaları da varmış. Bak. Çok tatlı. Gördün mü ne kadar güzel bir kümes. Çok güzeller. Evleri harika. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Ören Marina'yı geziyoruz. Burası çekek alanı. Ormanla iç içe ne kadar güzel bir alanda. Şöyle bir çatıla. Bakın. Denizi çok temiz. O kadar berrak ki burada marina içinde de yani çok uzaklaşmamak kaydıyla yüzmeye izin veriyorlarmış. Gerçekten çok güzel. Doğayla iç içe. Şurası ana girişi. Bir yelkenli giriş yapıyor şu an. Burada da bir nauta var. Oo, bir tane daha var. Şu denizin rengini bir göstereyim size.
Bizimkiyle aynı anda indi.
Aha. Ay ne kadar güzel. Gerçekten çok güzel. Tertemiz.
O işte şey. Necmi abi.
Ha, Necmi abilerin bu da. Evet, bu da Yasemin Hanım, Necmi Beylerin.
Çok güzel. Bu da 200 Suzuki'li <laughs> Nauta. Valla bize 150 bile çok geliyor açıkçası. Evet, 150 bile fazla. 200'ü düşünemiyorum. Evet, ponton aralıkları da güzel. Gayet güzel bir marina. Çok hoş. Deniz özellikle. Yani şu denizin renginin güzelliğine bakın. Mükemmel. Nautacı arkadaşlarımızla görüştük. Onlar da şimdi çıkış yapıyorlarmış. İyi seyirler olsun. Şimdi. Evet, şimdi çıkış yapacaklar. Çok güzel yerlere aborda olmuşlar şöyle. Rahat rahat giriş çıkış yapıyorlardır.
Tamam, siz arkaya alalım. Arkayı boşlayalım.
Palamar da yardımcı oluyor.
Halatınızı alacak mısınız yanınıza?
Hı.
Arka neta.
Arkadaşlarla tanıştık. Benim kanalıma abonelermiş. <laughs> Çok sevindim. Bu arada gerçekten abone olan herkese teşekkür ediyorum.
Ön neta. Evet, boş. Ön boş. Devam edebiliriz. Ağır tornistan da çıkalım.
Evet, çok güzel. Çıkış yaptılar. <laughs> Oo, baş pervaneleri de var. Vay canına. Hem dıştan takma hem baş pervane. Sırtları yere gelmez vallahi, çok güzel. Harika. İyi seyirler. Evet, burası Gökova Körfezi'nin şöyle bir güzel bir haritası var. Çok güzel. Burası pek rüzgar da almıyor. Burada hava Ören'de genel olarak hep çok güzel. Bakın şurada bir tane şöyle küçük bir yer. Onun dışında diğer taraf şöyle gidiyor. Çok güzel bir marina. Doğayla iç içe. Bakın Kaptan Costa ne demiş? Dünyanın bütün denizlerinde yelken açtım. Ama yeryüzünde bir cennet arıyorsanız o Gökova Körfezi'dir demiş. Ne güzel. Ay, ne kadar güzel bakın. Uluburun.
Böyle günümüzden yaklaşık 4350 yıl önce Kaş açıklarında batmış. Dünya denizlerinde bulunmuş en eski batıkmış. Ne kadar ilginç. Peki Bele bu denizlerin bu kıyıların teknesiymiş. Günümüzde yaklaşık 3400 yıl önce Foka, yani eski Foça, bizim oralar <laughs> savaş teknesiymiş oradan. Antik tarihinin ilk deniz savaşı bu sularda, bu teknelerde Arşipelos'ta yapılmış. Çok güzel. Marina, evet şöyle göstereyim. Yaz sezonu. Uzaklıkları var. Arkadaşlar şimdi Ören'de biz çok güzel bir akşam yemeği yapalım dedik kendimiz. Buraya sandalyelerimizi, masamızı getirdik. Böyle bir şeyler yiyip bir yandan da <laughs> balık avı yapacağız tabii ki. Şöyle göstereyim, manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? Harika. Şöyle doğayla iç içe Ören'i biz çok sevdik. Çok güzel. Şimdi Ören'den ayrılıyoruz. Ne diyorsun Ören'e o zaman? Bay bay Ören. Birazdan Marmaris'e varacağız. Marmaris ile ilgili videomu ayrı bir videoda paylaşacağım. Of, çok güzel bir manzara gerçekten. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Marmaris'te görüşürüz. Hepsi böyle. Allah Allah, küçücük. Anam. Ha. <laughs> Bunlar galiba tavuk olacak. Evet, daha bebek bunlar. Yani bebek değil ama yavru. İbikleri çıkmak üzere. Ay, çok güzelsiniz siz ya. Burada büyükleri var. Şöyle şurada da en büyüğü var. O en büyükleri ayırdım ona ben. Nerede büyük? Orada. Hah, geldi. Şu renklerin güzelliğine bakın ya onun. Ne kadar güzel. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Ne oldu, kızıyor mu bana? Kızma. Tamam, gidiyorum. Tamam, gidiyorum.